Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selam. Haziran ayında İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Hep birlikte bir bakış atalım. İkizler Burcu için önemli bir ay. Zaten Haziran sizin ayınız. Şimdiden bütün ikizlerin doğum gününü kutluyorum. yirmi yedi Mayıs'ta önemli bir yeni ayımız var. Ondan zaten daha önce söz etmiştik. Derinliği olan bir yeni ay, ezoterik anlamda çok güçlü bir yeni ay. E, vav olmakla alakalıdır. Alçak gönüllülükle tevazu sahibi olmakla alakalıdır. Bunu yapabilen ikizler sonrasında, e, sonrasında özellikle e, bu Temmuz ayı itibariyle e, önemli ödüllere ulaşabilecekler. Şimdi burası önemli. Şöyle otuz bir Mayıs'la beş Haziran arası Betelgeuse efektinin yoğun olduğu bir aya giriyoruz. Bu Betelgeuse efekti bolluk, bereket, koruma, kadınlardan ve ilahi olandan gelecek olan destek, yardım şeklinde kendisini gösterir. E, bu e, sizi bayağı bir rahatlatacak e, bir alan, bir konu. Aynı zamanda sizin de bu konuda verecek olduğunuz sadaka ya da yapacak olduğunuz yardımlar bu enerjiyi güçlendirecektir. Bu anlamda e, özellikle değerlendirmenizi öneririm. otuz bir Mayıs beş Haziran günlerine bu aralığı. Yani yeni girişimdi, proje geliştirmekti, ticaretti, yani hayatınızla ilgili, sağlığınızla alakalı, görünüm değiştirmekle alakalı oldukça güzel günler. altı Haziran'da Merkür Boğa'ya geçiyor. Bu işte nedir? Bilinçaltına daha e, hafif bir döngüyü, daha rahatlatıcı, rahatlatıcı bir döngüyü e, getirecektir size. E, hani daha rahat uykuya dalabilmek şeklinde. sekiz Haziran günü Merkür bayağı bir toparlıyor ve e, Betelgeuse efektiyle e, gündemde. Yine aynı şekilde bolluk bereket noktasında ve korunma noktasında destek alabileceğiniz bir gün. Özellikle değerlendirmenizi öneririm. on Haziran'da Jüpiter e, geçişi var ve Merkür'le kavuşum yapıyor. Bu sizin para pul ilişkilerinizle alakalı, parayı nasıl yönettiğinizle alakalı artık bir e, ne diyelim e, hem ödül hem de e, harcamaları da getirebilecek bir etki. Çünkü Jüpiter'in E, bu konumu e, evet e, size parayı getirir, parayı çeker ama harcamalarınızı da fazlalaştırabilir. Bu anlamda evet bunu bir ödül gibi rahatlıkla algılayabiliriz. Özellikle Satürn balık sürecinde almış olduğunuz sorumlulukların getirisi olarak bunu görebiliriz. Size ekstra para kazançları getirebilir. Ee, yeni iş başvurularınız varsa bunların sonucunu almaya başlarsınız. on bir Haziran'da Atriya'da bir dolunayımız var. Bu ikili ilişkileriniz ya da ortaklı işleriniz varsa bununla alakalı bazı açılımları getirecek. Atriya yapısı itibariyle oldukça şanslı bir yıldızdır. Başarıyı vaat eder, gücü vaat eder ama burada çok kadersel bir süreci getiriyor. Ee, özellikle evlilikleri, evli, evlilik hayatı olanlar ya da ortaklı işleri olanların dediğim gibi hayati kararlar, kadersel kararlar alma sürecini verir. Özellikle iş güç ve yer değiştirme ile alakalı biraz zorunluluk gibi bir süreç söz konusu. Ama üstesinden rahatlıkla geleceksiniz çünkü gerçekten destekli bir ay söz konusu. on beş Haziran'da Jüpiter-Satürn karesini net bir şekilde yaşamaya başlayacağız. Bu on beş Temmuz'a kadar aktif. Burada yine belirgin bir şekilde para planlaması sizin açınızdan çok çok önemli. Özellikle arkadaşlarınızla borç alışverişi içinde olmamanızda fayda var. Çevre değişimini verebilir bu. Ee, çevreyle ya da arkadaş gruplarıyla alakalı bazı sürtüşmeleri getirebilir. Bu sivil toplum örgütleri, derneklerle alakalı bir çalışmanız varsa buralarda sorunları getirecektir. Buna dikkat etmekte fayda var. on yedi Haziran'da Mars Başak süreci gerçekleşiyor. Yani Mars'ın bu burç değişimi sizi özellikle ev konuları, aile hayatıyla ilgili enterese eden durumları aktive edecektir. Ev içi tadilat, yer değiştirme, özellikle bu on bir Haziran'daki dolunayla birlikte birleştirdiğimizde bir hareketlilik ya da ailevi konularla alakalı anne ile ilgili bir hareketliliği verecektir. Bir gündem maddesini verecektir on yedi Haziran itibariyle başlayan süreçte. yirmi beş Haziran'da oldukça güzel bir yeni ay söz konusu. Probus sabit yıldızında yine bu başarı vaadi olan, bereketi getiren bir yıldızdır ve Yusufçuk günüyle başlıyoruz. Aynı zamanda Temmuz ayına güzel bir yansıması var. Sizin de tamamıyla para kazançlarıyla alakalı gündeminizi aktive edecektir. Burada yeni başlangıçlar, yeni para kazançları ya da bir projenin başlatılmasıyla alakalı çok daha avantajlı bir görünümü verecek. Üstelik bu nokta itibariyle Jüpiter'in Satürn'den ilerleyerek yol alması işlerinizi kolaylaştıracak bir etki. Eğer böyle kafanızda belli projeler varsa bu ay itibariyle başlatabilir. Haziran ayında bunu daha da ileri adımlara e, götürebilirsiniz. E, ama harcamalar noktasında e, bonkörlük ya da cömertlik noktasında biraz daha ayarlı gitmenizde fayda var.
Ve ikili ilişkilerinize özellikle dikkat etmenizde fayda var. Allah'tan burada Merkür falan güzel toparlamış olacak. Epimetik Merkür dediğimiz sevdiğimiz bir pozisyona geçiş yapacak. O anlamda hayatınızla ilgili oldukça sağlıklı kararlar alabileceğiniz bir süreç kendisini gösteriyor olacak. Beklediğinizden çok daha güzel bir ay olsun. Hepinize sağlık ve mutluluk diliyorum. Görüşmek üzere.